Ee,
Tamam, çekilelim. Dur, gel yanıma sen benim.
tamam, e, Sayın Vekilim kolay gelsin diyelim. TOGG Çankırı'da milli gururumuz e, hemen meydanda.
Allah razı olsun. Evet. Evet.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii bugün çok anlamlı bir gün. Ülkemizin en önemli kazanımı yerli ve milli olan savunma sanayindeki gururumuz gibi otomobil sanayinde de gururumuz olan TOGG'umuz Çankırı'da.
Evet.
Çankırı, Çankırı'nın sokaklarında öncelikle Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde gençlerimizle buluşturduk ve şu anda da Yunus A V M'nin önünde tüm Çankırı hemşehrimizle buluşturuyoruz ve beğenilerine sunuyoruz.
Elhamdülillah.
Ben bu kadar kalabalığın, böyle bir coşkunun, böyle bir muhabbetin, böyle bir samimiyetin olacağını düşünmüyordum işin açıkçası.
Evet.
Ama elhamdülillah TOGG'un adını duyunca, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde yapılanları görünce ve vatandaşımız elhamdülillah her şeye sahip çıkıyor.
Elhamdülillah. Hamdolsun.
Ben inanıyorum ki on dört Mayıs'ta da Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanına sahip çıkacak, ülkesine sahip çıkacak ve Allah'ın izniyle Çankırı çok büyük bir oy oranıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olacak.
İnşallah. Sayın Vekilim, e, Sayın Vekilim malum TOGG bizim TOGG, doğru mu?
TOGG da bizim TOGG, Salim de bizim Salim.
Sayın <laughs> Peki Sayın Vekilim, hemen şöyle bir kelamla bitirelim. Türkiye artık bir dünya lideri ve İslam'ın, İslam e, ümmetinin ve e, Türk e, ülkelerinin e, lideri Türkiye diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebiliriz. Herkes on dört Mayıs'ı bekliyor.
Evet.
Ümmet on dört Mayıs'ı bekliyor. Ülkelerden samimi olanlar on dört Mayıs'ı bekliyor. Maalesef şer güçler ve şer güçlerin Türkiye'deki maşaları da on dört Mayıs'ı bekliyor. Biz ümmetin kazanacağına, biz milletin kazanacağına, biz hakkın ve hilalin kazanacağına adımız gibi eminiz.
İnşallah. O zaman şöyle diyelim. E, Çankırı toplandı, Çankırı toplandı. Doğru mu? Kolay gelsin.
Aynen, aynen.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.